Size geçen söyler.
Duvar.
Bir şey yapalım. Bir şey yapalım.
Dolduruyorum.
Bu Gekko sapık ya. Hep şey oynuyor.
Bomba! Bir düşman kaldı.
Bela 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 bela.
Hayır ya. Bela atıyor adam.
Aa, 130. 130 vurdum. Hayır.
Tatil muhabbetine benim.
Abi tatil pahalı Türkiye'de ya.
Almanlar bizi kıskanıyor mu peki?
Kıskanıyor.
Aralarında kurtarılmaya.
Yok
Bir tanıdık 2 hafta gitmiş. 4000 euro harcadı.
Sen vurdum ne ona da.
Görevin daha bitmedi.
Allah'ım bismillah.
Nerede?
Aman tanrım.
Bir düşman kaldı.
Abi bayağı yedi. Helal be.
Çok iyiydi be.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Önünde önünde. Tamam.
Kur kur.
Dolduruyorum.
Smoklasana Seyit.
Arka gelebilir. Arka gelebilir bak böyle. Duvar kurayım oraya da.
Bir düşman kaldı.
Aferin. Geldi geldi.
Nerede?
Info.
Helal Seyit.
Seyit Ahmet gene 4 kill almış ya. Geçemeyeceğiz.